Kalktım ve açtım. Derin bir uykudayım. Kapı çalıyor. Düş gördüğümü sanıp uyanmıyorum. Ama kapı öylesine bir çalıyor ki birden uyanıyorum. Duvardaki saat 4'ü gösteriyor. Nazım Hikmet'in Saat 4 Yoksun şiiri geliyor birden aklıma. Kim acaba? Megreyn mi yoksa? Sanmam. Artık ondan umudumu kestim. Annem beni başkasıyla evlendirecek. <laughs> Gidip kapıyı açıyorum. Kapının önünde iki kişi duruyor. Biri uzun boylu, esmer, sertçe bakıyor. Diğeri daha kısa, güleç yüzlü. Birkaç saniye boş boş bakışıyoruz. Esmer olanı sertçe,
Aydın sen misin?
Evet.
Seni götürmeye geldim, aç kapıyı.
Sesinde merak ve kuşku var. Neden?
Bir nedenim olması gerekiyor.
Siz kimsiniz kardeşim? Diyemiyorum. Sürdürüyor konuşmasını.
Adının Aydın olması geçerli bir neden değil mi? Kapı ne zaman geç saatte çalsa beni götürmeye mi geldiler diye espri yapıyormuşsun. İşte geldik.
Adım Aydın ama yani arkadaşlar bana Abdurrezzak derler. Hatta bazen kısaca Rezzak derler. Hem adımın Aydın olduğuna bakmayın. Benim acayip karanlık taraflarım vardır canım.
Ulan sen bizle dalga mı geçiyorsun?
Ya bu biraz sert olmadı mı ya? Biraz daha yumuşak vurabilirdiniz. Konuşmalarımıza uyanan Farfara gelip ayağımın dibine duruyor. Farfaracığım, amcalar beni götürmeye gelmişler. Hadi sen kaç kendini kurtar. Deyince hain kedi anında yok olup beni yalnız bırakıyor. Ya arkadaşlar, bakın beni götürürseniz bir daha geri getirmezsiniz. Benim okunmayı bekleyen kitaplarım var, seyretmem gereken filmlerim var, dostlarımla paylaşacağım bir sürü güzel sözlerim var. Hadi siz gelin vazgeçin beni götürmekten ha. Bu kez güleç yüzlü olanı, ah ne kadar yanılmışım. Sağ yanağıma birincisinden daha şiddetli bir tokat indiriyor üstelik gülerek.
Ya ama böyle olmuyor arkadaşlar. Demin size ne demiştim?
Ne oluyor orada?
Komşu hayırdır, bir sorun mu var?
Merak etmeyin. Önemli bir şey yok. Arkadaşlarla biraz şakalaşıyoruz da. Banyoya gidip paspası alıyor ve yerdeki kanları siliyorum. Canım böyle de bırakıp gitmek olmaz yani. Ya bakın. Annem beni bekliyor. Sabah gelirken ekmek ve süt al beraber kahvaltı yaparız demişti. Ya siz bugünlük alt komşuyu götürseniz de. Ha? Hem annem beni bekler. Deyince birden yakama yapışıp beni hızla dışarı çıkarıyorlar. Aa! İyi sabahlar. Betona şiddetle çarpıp sırt üstü kalıyorum. Komşular şaşkın gözlerle o iki adamla ifadesiz yüzlerle izliyorlar. Beni götüremediniz ya. Sesler gittikçe azalıyor ve koyu bir karanlığa gömülüyor.